O arada bütün bu olayların gerekçesine, bu olayları ateşleyen Berkin'in ölümüne gelelim. Berkin'in son gününe dönelim. Herkesin yüreği yandı bugün ama herhalde hiçbiri ana yüreği gibi değildi.
Yavrum daha on dört yaşında. Benim yavrumun kafasını yaktılar, attılar oraya.
Doktorların tüm çabası sonuç vermedi. Berkin gülen gözlerini sonsuzluğa kapadı. Acı haber sabahın yedisinde geldi. Aile oğlumuzu kaybettik dedi. Hastane önünden anne ve babanın, Gülsüm ve Sami Elvan'ın feryadı yükseldi.
Oy yavrum oy. Oy kuzum oy.
Haberi duyanlar Ok Meydanı Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin önüne koştu. Kalabalık büyüdü, büyüdü. Acıyı paylaşmaya gelenlerin sayısı çoğaldı. Hastane önünde bir ara tansiyon yükseldi ve polisin müdahalesi başladı. Bir grup caddeden geçen Çevik Kuvvet minibüsünün önünü kesti. Polis taş ve sopalarla saldırgan gruba müdahale etti. Berkin için ölüm yolculuğu biber gazıyla başlamıştı. O öldüğü günde havada yine biber gazı vardı. Berkin'i bir gaz kapsülü yaralamıştı. O öldüğü gün hastane önünde toplananlardan biri de gaz kapsülüyle yaralandı. Neyse ki durumu iyi. Biber gazından hastalar ve hasta yakınları da etkilendi. Çevik kuvvet ekiplerini taşıyan minibüs hızla olay yerinden uzaklaştı, olaylar yatıştı. Berkin'in cenazesi daha sonra Adli Tıp Kurumu'na götürüldü. Grup aileyi orada da yalnız bırakmadı. C H P'li bazı milletvekilleri de oradaydı.
Hepimizin umudu e, yeniden hayata dönmesi, koşup oynamasıydı, e, yeniden e, okuluna gitmesiydi ama maalesef bu sabaha karşı e, yaşamını kaybetti. Aslında katledildi demek daha doğru.
Sonrasında cenaze Ok Meydanı Cemevi'ne götürüldü.